Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah diyorum. Bizler de çok şükür iyiyiz. Vallahi bugün birazcık geç oldu. Ee, bugün video atamayacağım. Bugün bir şey de yapamadım daha doğrusu. Annem evde bugün, birazcık ona nazlandım. Sabah hatta kalkmadım. Kahvaltı hazırlamış falan Yaman'la beraber. Ee, ben öyle kalktım. Şimdi özlüyorum da aslında annem öyle kahvaltı yapsın sonra bizi kaldırsın falan. <laughs> Özlüyorum herhalde. Kalkmak da istemedim. Birazcık da yorgundum arkadaşlar. Sonra Yaman'ın kalktığını hissettim ama dedim hani evde nereye gidecek? Ee, annemin yanına falan gider dedim. O da annemin yanına gitmiş, kaldırmış. Ee, annem sormuş hatta annen nerede demiş. Annem uyuyor demiş. Sonra beraber kalkmışlar, kahvaltı hazırlamışlar arkadaşlar. Sonra beni kaldırdılar. Bir güzel kahvaltı yaptık annemle beraber. Dediğim gibi annem evdeyken iş de yapmak istemiyorum. Onunla oturmak istiyorum. Hani kıyamıyorum da o da. O, o da bana kıyamıyor, iş yapmak istiyor. Ama sonuç olarak ben kazandım. E, iş yaptırmadım. İş yapmadık bugün arkadaşlar. E, aslında üst kata falan gireceğim demiştim. E, ama girmedik. Daha sonra girerim. E, annemle oturup e, konuşmak, sohbet etmek, onunla bir şeyler yapmak daha çok hoşuma gidiyor diyebilirim. Kahvaltı falan yaptık dediğim gibi. Şimdi e, dışarı çıktı annem. E, işleri vardı. Hava da birazcık serin gibi, biz çıkmadık. Eve gelince bakalım şey yapacakmış. Bizim yöreye ait arkadaşlar. E, fasulye kurutması var bir tane. Kapçuk diyorlar. <laughs> Ve bunu söylemek bana çok tuhaf geliyor. Ben bu isme hiç alışamadım. Birçok isme alışamadım aslında arkadaşlar. Zaten hani, az çok farkındasınız. Ben bizim köylerin yemeğini pek bilmiyorum da. Yani şey yapmıyorum, seviyorum ama bilmiyorum, hiç böyle aklıma gelip de yapmak istemiyorum diyebilirim. Ama annem yapınca yerim. O başka bir şey. Ee, onu yapacakmış. Bir de şey vardı. Ben köyden gelirken hatırlıyorsunuzdur belki, evin önünde kırmızı elmalar vardı. Onları toplayıp getirmiştim. Burada hepsi yenmeyince biz onu kuruttuk. Böyle dilimledik, kuruttuk burada. Ee, onun suyunu yapacakmış. Onu da size çekerim. Yani ekstra bugün iş falan yapmayacağız. Belki yarın yaparım temizlik falan, onu eklerim. Daha aslında temizliğim bitmedi. Üst kat var. Alt katlar bitti aslında ama üst katı böyle girmek istiyorum. En sonda onu çekerim arkadaşlar. Daha fazla temizlik videosu atmayacağım. Aslında birçok kişi yazmış. Çok memnun olmuş. O videoyu izledikten sonra bir sürü temizlik yapan olmuş. Vallahi hem hoşuma gitti hem sevindim. Ayrıyetten temizliğimi çok beğenenler de olmuş. Ve bu beni gerçekten çok mutlu etti. Çok teşekkür ediyorum. Öyle artık yarın yaparım. Yarın eklerim bunun devamını. Çünkü bu kısa olur arkadaşlar. Bugün dediğim gibi ekstra bir iş yapmayacağız. Ee, kısa olmasın diye de onu e, bu videonun arkasına eklerim.
Öyle artık Ramazan da geldi arkadaşlar. Vallahi aslında evdeyim ama korkuyorum. Ben açlığa dayanamıyorum. Böyle elim ayağım titriyor. Beni bilen bilir. Ee, evet hani çok şükür işte falan değilim. Çalışanlar ne yapsın? O ayrı bir şey. Gerçekten e, Rabbim herkese e, yardım etsin. Yani sabrını veriyor Allah. Hani o ayrı bir şey. Zamanla zaten sen de alışıyorsun ama e, ben ekstra böyle açlık e, bilmiyorum sinirleniyorum. Bir şeyler oluyor bana. O yüzden zor ama dediğim gibi tutacağız. Alışıyorsun zaten. Ben de alışırım. Yapacak bir şey yok. Öyle bakalım Ramazanımız nasıl geçecek. İnşallah güzel geçer. Rabbim güzel bir şekilde tutmayı nasip etsin cümlemize. Ee, sorunsuz, herhangi kötü bir haber almadan geçsin inşallah diyorum. Şimdiden Allah oruçlarımızı kabul etsin diyelim. Artık bir gün kaldı. Aslında yarın temizlik değildi. Yaman'la beraber dışarıda çıkmak istiyorum. Ee, son bir günümüz var. Onunla beraber dışarıda e, dolaşmak da istiyorum. Bakalım bir yarın olsun. Belki işte hava e, birazcık daha iyi olursa dışarı çıkarız e, Yaman'la beraber. Onunla dışarıda bir şeyler yemeyi de özledim. Ve Yaman'la da bu çok iyi geliyor. Ya onu yaparız. Ee, belki onu yaparız. Yarın duruma göre bakacağız arkadaşlar. Dediğim gibi bugünlük benden video beklemeyin. Aslında bunu izlerken de siz e, bir gün geçmiş olacak. <laughs> Yani öyle diyeyim. Yani bugünün özrünü de yapmış olayım arkadaşlar. Dediğim gibi annem evde bugün. E, temizlik falan yapmak istemiyorum. Onunla beraber oturmak, muhabbet etmek istiyorum. Zaten Ramazan geldi. Oturup kahve içemeyeceğiz. Son kahvelerimizi içelim diyorum. Çünkü annem yarın e, gece işe girecek. Sabah evde oluyor ama hani uyuyor, yatıyor. Kalktığında da zaten artık oruçlu olacağız. Artık annem geldiğinde yemeği çekerim. Dediğim gibi sonrasında da çektiğim videoyu buna eklerim. Daha sonra videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle dolapta fındık var demiştim size. Şimdi onları kıracağım. Şöyle. Bunları ayıklayacağım arkadaşlar. Çıkanları şöyle beyazlarını, kabuklarını yani ayıklayıp şöyle beyaz bir şekilde. Kimse çıkmıyor ama çıktığı kadar artık. Şöyle bir şey yaptım. En azından tatlı falan yaparken hazır olur arkadaşlar. Yani bu şöyle göstereyim. Şöyle işte arkadaşlar, dışarıdan görüyorsunuz zaten. Bir şişe böyle yaptım. Diğerlerini de ayıklayacağım. Hepsini çekeceğim. E, tatlı falan yaparken hazır olur. Daha önce yapamamıştık ilk fındığı getirdiğimizde. Çünkü şu e, demiri kırılmıştı biliyorsunuz. Bunu da alınca dün de dolabı temizlerken söylemiştim bunları yapacağım diye. Şöyle bir güzel seçip bunları ayıklayıp hazırlayalım.
Çok güzel. Yaman da çok seviyor bunu. Az önce geldi birazcık şöyle ayıkladı beyazlarını. Bir taraftan da yedi.
Şimdi aldım ben de. Şimdi aldım şimdi. Ama yine aldım.
Yine mi geldi? Yine mi geldin sen?
Sen şimdi
Tam oradaki beyazları al sen.
bir yapıştı.
Ellerim çok acıdı.
Ne?
Ellerim acıdı.
Yani ben el adamım.
Sen öyle koyma. Sadece beyazları al oradan, tamam mı annem?
Beyaz
Bak bunlar hep beyaz ya annem. Bak bu çok güzel ya. Hmm. Bir tane sana vereyim. Yemeyeceğim mi? Yemeyeceğim mi lan yemekten?
Ben yine o dedi.
<clears throat>
Bir çatı ben, ben yiyorum.
Yoruldun mu? <laughs> Merhaba de.
Ben
Merhaba.
<laughs>
Patatesini bitirdin mi? Bitmedi mi? Yiyemedin mi? Onu ye, sonra sana ben çay yapacağım. Hadi kuşburnu yapacağım. Ama onu bitirmen lazım. Hadi bebeğim. Sütünü iç. Ama ben ona ne güzel şey koydum. Ay ellerim acıdı valla. Bunu böyle ayıklamak da şey. Ama öyle kameranın önüne gelirsin anne. Tam ıslak mı? Yukarı gel o zaman, geri gel. Nasıl çıktı kendini, kendi haline görüyor musunuz? <laughs> Öyle yapma annem. <laughs> Bak bak bak. Tam oraya oturmuş bir de çıkmıyor da.
Beyaz.
Onlar beyaz işte, onları alsana annem. Bak bunlar beyaz. Ay yemeden edemiyorum.
Arabaya
Güzel olandan yesene anne. Hayır. <laughs>
yedim.
Öyle yapma. Yedin mi?
Yedim.
Ha, beyazları ye anneciğim. Diğerlerini yeme.
Çabuk bitti, bitti çabuk.
Çabuk bitirme.
Bitti, bitti.
Daha bitmedi anne, birazcık daha koyayım onu, az o.
Hı, ay.
Vallahi ellerim acıdı ama. Öyle atma. Beyazlarını at annem içine.
Aa, attım.
Annem lütfen. Sen de mi ayıklıyorsun? Sen ellerin acır anne.
Hayır, anneme.
Acımaz. Tamam.
Hap attım.
Tamam. Hop attım.
Bana at.
Ayıkla öyle at. Kabuğunu çıkar.
Tamamdır.
Bakayım. Bak çıktı birazcık. Sen uğraşmadın ki.
Çıktı.
Ay çok güzel çıktı. Yarısını yiyeceğim herhalde ben bunu böyle.
Gidiyor. Ala ala.
Hı, onu da öyle çevirme anne.
At.
Sen bekle. Birazcık daha dolsun. Hayır şimdi değil.
Büyük, büyük, büyük. Bekle, bekle. Tamam, bitti.
Onu oynatma yerinden ama. Kırılır sonra annem. Yanmışlar da hoşuma gidiyor. Çok yaşa annem. Sağlıklı yaşa annem.
Hı, anne ne derdi?
Bak anne.
Beyazlarını biraz seçeyim de az olsun. Seni çok öpesim geldi benim. Oo bak bir sürü beyaz var. Dur sen yapma anne. İlla her şeyi yapacaksın değil mi? Sen yapmasan olmuyor mu? Ay.
Ben yemem.
Dur bir dakika anne. Bak mis gibi al. Ay en güzelini aldın Yaman. <laughs> Onu ben yiyeyim. Bunu onu oynatma. Elini kaçır orada bıçağı mı? Şöyle azar azar yapayım arkadaşlar da kırılmasın. Korkuyorum vallahi kırılır diye. Bu arada güzelmiş arkadaşlar yani. Sadece tam oturmuyormuş o. Şöyle.
Kimse gelmesin demiş.
Böyle böyle yapacağım arkadaşlar. Dolaba koyacağım. Tatlı yaparken bir şey yaparken daha kolay olur. Ben böyle hepsini bitireyim. Sonra yine görüşürüz. Sonuncuyu da çektim arkadaşlar. Şimdi tamamen bitti çok şükür. En azından bu da çıktı aradan. Dolapta hazır bir şekilde dursun. Bayram geliyor. Güzel bir tatlı yaparız.
Yalnız çok sevdim bunu, çok beğendim. Şöyle onları da toplayayım. Şunu da hatta şuna koyacağım arkadaşlar. Kovada dursun. Hepsi bir tane olsun. Bir bu kova var. Ee, bir de şöyle bir tane şişe var arkadaşlar. Bu ne kadar oluyor? Yarım mı oluyor? Bir kilo mu? O var. Çok şükür bu da bitti ama şu parmağım acıdı. Soy soy. Bu da bitti arkadaşlar. Şimdi buraları da güzel bir şekilde toplayayım. Makinemi yerine yerleştireyim. Ne olur ne olmaz. Kırılmasın. Şöyle arkadaşlar, ordular bilir. E, kuru fasulye. Kapçuk diyorlar buna. <laughs> Yazın böyle bunları topluyorlar. Kırıyorlar şu şekil. Kurutuyorlar arkadaşlar. Kışın da böyle yemeği oluyor. Yapılışını size göstereceğim bakalım annem yapacak. Şimdi bunu sadece koydu, haşlanacakmış bu. Bu kuruydu arkadaşlar. Şimdi bu haşlanacak. Ondan sonra nasıl yapılacak bilmiyorum. Yani yapılışını pek bilmiyorum ben. İlk başta size şu şekil göstereyim. Yemeğimizi de hemen şöyle tekrar göstereyim. Bu dediğim gibi haşlanıyor. Ee, diğer aşamalarını size göstereyim. Ne olacak sonrasında bilmiyorum. Sadece şöyle içine bundan da atıyor annem. Mısır, yarma. Bundan da konacak. Bunu da haşlamaya bırakmış. Devamı nasıl olacak vallahi bilmiyorum. Şu an annem de üst katta. Devamını yaparken size çekerim. Yani bugün öyle günlük evdeyiz. Kapçuğu da bilenler yoruma yazarsa çok sevinirim arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım. Vallahi ben hiç yapmadım, bilmiyorum. O yüzden ben de sizinle beraber öğreneceğim. Şöyle size tekrar yemekleri göstereyim arkadaşlar. Bu şu an bu halde. Bu pişti. Üzerine yağ falan konacakmış. Annem şurada yağ yapacak. Soğan da doğranacakmış herhalde. Bu böyle. Bir de şurada şey var. Ee, elma kurusu vardı arkadaşlar. Annem onu da pişirmiş. Ee, şeker falan koymuş. Komposto. Bu köyden getirdiğim elma arkadaşlar. Onu böyle şey yapmıştık, doğrayıp kurutmuştuk. Bu o. Üzerinin yağısı da şu şekilde arkadaşlar. Soğan var, salça, yağ. Bunu üzerine koyacağız şimdi. Bitti. Başka bir işlem yokmuş.
Anne bir daha. Anne, anne bir yap.
Tam yapacağım.
Anne.
Bu tamam şimdi.
Anne. Mira ya.
Yarını beklemeyeyim dedim arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. E, fındığımızı hallettik. Yemeklerimizi hallettik. Gapçuğu bilenler yoruma gelsin arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın.
Anne. Çıktım.